İşten çıkıyor, tesettüre de girdi. İşte bu. Adab muaşeret kuralları gereğince bile öncelikle kadının el uzatması beklenirken ya şöyle yapmaktan artık omzumuz düştü ya. Hani kızım bak bir daha açılacaksın mı? İnsanlar ne diyecek diye çekindiğim için Allah'ın hatırını mı hiçe sayacak? Allah'ım sen bana cesaret ver çünkü ben korkuyorum. Bu benim cihadım olacak. Ne olursa olsun yenilmeyeceğim ve gizli çıktım eşimden dışarıya.
Bi'tanıdık Blog YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün bir hikaye projesiyle karşınızdayız ve yanımızda Seda var. Seda hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim çok şükür. Seda ile takipçi buluşmalarımızdan birisinde tanıştık ve beraber video çekmeye karar verdik. Bugün Seda'nın tesettür hikayesi hakkında sohbet edeceğiz inşallah. Sedacığım öncelikle birazcık seni tanıyalım. Sen kimsin?
Ben Seda, 29 yaşındayım. Endüstri mühendisiyim. Evliyim ve İstanbul'da yaşıyorum. Birkaç ay önceye kadar bir kurumsal şirkette çalışıyordum. Şu an hem dinleniyorum hem iş arayışındayım. Böyle bir dönemdeyim.
Allah hayırlı kapılar açsın inşallah. Seda senin çok güzel bir tesettür hikayen olduğunu biliyoruz. Birazcık buluşmada bahsetmiştin. Nereden başlamak istersin? Nasıl başladı senin tesettür yolculuğun?
Aslında şöyle başlayabiliriz galiba. Benim tesettür yolculuğum ikiye ayrılıyor. Bir tanesi 2014 yılında ben üniversite 1'deyken bir 4-5 aylık bir tesettür denemem oldu. Ondan bahsedebilirim. Bir de 2024 Şubat ayında, yani şu dönemde girdiğim tesettür var. Bu 2024 Şubat ayında girmem aslında geçen sene Ramazan ayına dayanıyor. Yani daha uzun bir soluklu, uzun bir yolculuk oldu benim için. İkisinden de bahsedebilirim ama 2014'teki daha çok geleneksel ve biraz daha bilmeden, sadece özenerek yaptığım bir tesettür adımıydı. O yüzden de aslında çok uzun, uzun soluklu olmadı diyebilirim maalesef, Allah affetsin. 2024'teki ise geçen sene Ramazan ayında namaza başlamamla beraber, Ramazan'da oruç tutarken aynı zamanda namaz kılmaya başlamamla beraber başlayan bir süreçti. Burada namaza başladıktan sonra Ramazan ayında bırakmadım namazı çok şükür, ya da o beni bırakmadı. Daha sonrasında az da olsa elimden geldiğince, yani o zamandan bu zamana kadar hiç kılmamazlık etmedim. En azından bir vakit bile olsa kılmaya çalıştığım bir dönemde. Namaza başladım. Namazı kılmaya çalıştım. İş yerinde kılmaya çalıştım. Kılamadım, kılmaktan kaçtım, kılmaktan korktum. Bazı dönemler olsa da en sonunda bugüne kadar getirdi beni aslında.
Çok şükür. Peki önce 2014'teki deneyiminden başlayalım mı? Çünkü bence senin hikayende bu çok enteresan bir nokta diye düşünüyorum. 2014 yılında üniversite okurken bir tesettüre girme girişimin oldu. Ondan sonra birkaç ay sonra tekrar saçını açtın galiba, değil mi?
Evet.
Nasıl hissettin o zamanlar?
Evet. Tam olarak aslında şöyle oldu. Bir hazırlığım yoktu. Yani imani zayıflığımın olduğu bir şey dönemdi bence. Yani orada tamamen özenerek, özentilik demeyeyim ama özenerek girdiğim bir tesettürdü. Geleneksel bir tesettürdü benimki. Kapandım ve 5 ay içerisinde aslında nefsani bütün zorluklara yenildiğim bir zamandı. Yani şöyle, başım ağrıyordu. Ben çok fazla saçını bağlayabilen biri değildim açıkken de.
En basitinden mesela başımızı bağlayıp bir topuz yaptığımız için onun ağırlığı bile benim hastanelere kalkacak kadar baş ağrısına sebep oluyordu ve ben bunu imani zayıflığım sebebiyle aslında biraz da kapanmama bağlıyordum. Yani eğer orada o zamanki, şu anki aklım o zaman da olsaydı muhtemelen saçımı kestirip bundan kurtulabilirdim ama asla aklıma gelmediği veya işte özendiğimden dolayı belki de o saçlara özendiğimden dolayı onu yapamadım. Ve tesettürden çıkmayı maalesef daha kolay bir yol gibi geldi. Ya benim için çok zordu bu arada. Çünkü hani şu anki videolar var ya, işte tesettürden çıktım, işte neden yaptım ama hani çok mutlu. Ya öyle bir süreç değildi benim için. Ya ben gerçekten bunu video çekmek için anlatmayan insanları çok iyi anlıyorum. Çünkü kendimden biliyorum. Ben iki göz iki çeşme tesettürden ayrıldım. Yapamıyorum, çok kötüyüm, çok hastalanıyorum ve bunun nedeni şu an kapalı olmam. Tamam, tesettürden çıkayım, tesettürden çıkayım ama yani öyle kolay bir şey değil gerçekten. Özenerek girdiğim halde öyleydi. Allah bir daha göstermesin. İnşallah şu ankini ömürlük kılsın. Öyle bir süreç yaşadım. Yani acılı bir çıkarma oldu benim için. Özenerek değildi.
Yani bu senin için aklında aslında biraz olumsuz bir deneyim olarak kaldı ve tesettür de aslında böyle özleşmiş oldu zihninde ve sonraki bu yıla kadar da tesettüre dair böyle bir hafızan vardı belki.
Evet. Evet. Evet.
Bunu aşmak zor olmadı mı?
Aşırı zordu. Yani şöyle, çünkü benim geçmişimde böyle bir olay olduğu için artık şeytanın elinde güçlü bir neden vardı beni kandırmak için.
Evet.
Yani irademin ya da işte nefsimin beni zorladığı veya işte şeytanın bana vesvese verdiği en büyük sebep buydu. İşte tekrar açılırsan, ya tekrar olursa, ya tekrar rezil olacaksın. Çünkü ben o zaman ağlarken aslında biraz da rezil olduğumu düşünüyordum. Yani hani ne olursa olsun, evet ya imani zayıflığım olmasa zaten açılmazdım. Yani orada işte cehenneme gideceğim, Allah beni cezalandıracaktan ziyade daha çok rezil olacağım tarafındaydım galiba. Şimdi de şeytan işte bu Şubat ayında birkaç hafta öncesine kadar, yani şeytanın bana vesvese verdiği tek şey şimdi ya açılırsan tekrar, biraz beklet gibi şeylerdi. Yani şeytanın eline güçlü bir silah vermiştim ama Allah'a şükür hani ters döndü, <laughs> silah benim elime geçti gibi bir şey oldu.
Çok şükür. Allah daim etsin inşallah hepimizinkini.
Amin inşallah.
Peki sonra ne oldu? 2024 yılına geldin. Tesettüre dair böyle olumsuz bir hafızan var. Şeytan seni sürekli oradan vurmaya çalışıyor. Aynı zamanda devam eden bir kurumsal hayatın da var. Orada da eminim bir çevren var. Nasıl kapandı? Nasıl mümkün oldu bu?
Aslında Ramazan ayında başlamamla namaza şunu fark ettim. Yani aslında tamamen Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın izlediği yolu izlemiş gibi hissediyorum kendimi. Yani şöyle, önce imanı anlattı, sonra namaz emiri oldu, sonra tesettür emiri oldu. Ben aslında bu sürece biraz uymuşum gibi oldu. Ve bu beni biraz daha böyle yumuşattı aslında. Öncelikle namaza başladım. Zaten orucunu tutan biriyim. Yani galiba Türkiye'de Müslümanım deyip oruç tutmayan çok az insan vardır. Yani hani o bizde bir kültür ya, senede bir kere yapıyoruz hepimiz. Aynı o şekilde ben de zaten orucumu tutan biriydim. Namaza ekledim çok şükür.
Dediğim gibi namaz beni bırakmadı ve ben bir şekilde işte evlenene kadar namazımı kılmaya devam ettim. Evlendikten sonra eşimin bana çok fazla desteği oldu. Seccadelerimi sermesi, beni namaza teşvik etmesi. Yani o kadar fazla benimle ilgilendi ki ya ben onun için evde namaz kılan bir çiçek gibiydim. Yani bunu bana hissettirmesi mükemmel bir şeydi. Yani bunları hissettirdiği için namazımı, yani seccademi seren biri var evde. Yani bu kadar hassas davranan biri varken evde siz de bir tık daha hassas oluyorsunuz. Daha doğrusu olmaya çalışıyorsunuz. Ama dediğiniz gibi yani kurumsal hayatta, evet evde ben tam teşekküllü namazını kılmaya çalışan biriyken kurumsal hayatta bunu yapamıyordum. Korkuyordum, endişelerim vardı. Çünkü iyi bir kariyerim vardı, iyi bir yerde çalışıyordum. Yani şu an çoğu arkadaşımdan daha iyi bir yerde çalışıyordum. Orada da daha önce hiçbir beyaz yakayı görmemiştim tesettürlü. Yani yalan söylemeye gerek yok. Öyle olunca nasıl tepki vereceklerini bilmiyorum. Namaza giderken daha çok böyle sanki molaya çıkıyormuş gibi kaçarak gidip gelmelerim söz konusu oluyor. Ya da gitmiyordum. Yani Allah affetsin korkup gitmediğim zamanlar da oluyordu. Bunları yaşarken en sonunda işte artık ya yavaş yavaş namaz kılmadığımda eksikliğini fark etmeye başladım. Yani annem hep şey der, hep o aklıma gelirdi. 40 gün kıl, 41. gün zaten var ya kaldırmayacak falan. Hani öyle değil ama yani benim bu namazı eksikliğini hissetme sürecim 5 ay falan oldu. Yani artık ya vakit geçiyor telaşına düştüm ve 5-6 ay olmuştu. Bu kadar hassasiyetle kılmaya çalışmam galiba Allah artık birazcık emeklerime sanırım karşılık verdi. Çok şükür. Çünkü o kadar kolay olmadığını fark ettim. Namazda eksikliği fark etmeye başladıktan sonra da zaten Filistin olaylarıyla karşılaştık. Yani Filistin'deki o anneler, o kadınlar benim aslında bir şeylere uyanmamı fark ettirdi. Çünkü ben evlendikten bir süre sonra şeyi fark etmiştim. Ben hep anne olmak istedim. Allah nasip eder inşallah anne olmayı her isteyen insana. Ya bir gün anne olacağım ama bende bir eksiklik var. Yani ben imani zayıflığı olan biriyim. Ben İslam'ı tam olarak bilmiyorum. Ya da ben evet Allah'tan korkuyorum. Cennete gitmek istiyorum ama geleneksel bir Müslümanım. Yani ötesi yoktu bence bende. O yüzden bu eksikliğimle ben bir çocuk yetiştiremeyeceğimi, en azından o 0-6 yaşı çok iyi geçiremeyeceğimizi Allah yükledi. Ve artık onlar için çalışmaya başladım. İşte sahabe hayatları okumaya başladım. Sağ olsun eşim de her zaman destek oldu. Kitap yağdı eve. İşte videolar izlemeye başladım. Bir şeyler dinlemeye çalıştım. Bunlar sanırım adım adım yüklendi ve Filistin olaylarıyla karşılaştığımda hayatımda daha önce görmediğim annelerle karşılaştım. Yani ben bir Müslüman annenin bu boyutunu görmemiştim.
Ya.
Şehit olsun diye iki çocuk fazladan doğurmak başka bir şey. Yani benim annem de bunu yapamaz, ben de bunu yapamam. Yani şu an o değiliz bence. Ya da bizim imanımızda değil. Çok şaşırmıştım. Yani bir çocuk nasıl böyle yetiştirilir? Bir kadın nasıl bu kadar güçlü olabilir? Ben bunu biraz Filistin'de gördüm. İnsanlar şehit olacağını biliyor ve tesettürle uyuyor. Yani bu başka bir şey. Ya ben öleceğim. Hani zaten şehit olacağım. Artık yatarken de açıldı. Ne yapayım demiyorlar. Yani o kadar garip geliyordu ki bana o an. O yüzden bunu atlatamadım. Yani Filistin bende galiba başka kapılar açtı. Çok şükür. Biraz diyorum ya adım adım ilerledi. Sonrasında zaten Filistin olaylarından birkaç ay sonra şeyi fark ettim artık. Namaz kılarken dualarıma sıçramış. Allah'ım sen bana cesaret ver. Çünkü ben korkuyorum. 2014'te açıldığım, benim çevrem bile kızım bak bir daha açılacaksın mı korkusu yaşayan insanlardı. Ya haklı olarak onlar da haksız demiyorum. Yani o yüzden biraz dualarıma yansıdı önce. Birkaç ay kadar yalvardım Allah'ım bana cesaret ver diye.
Ya maşallah.
Sonra çok şükür nasip oldu.
Çok şükür. Peki kapanmayı sonra karar verdin. Artık Allah sana cesaret verdi. Bunu yapacağını düşündün. Orada bir sürecin var ya, deniyorsun, işte çıkıyorsun.
He. <laughs> Evet, aslında işte dua etmeye falan başladım ama bir cesaret de şey yapıyorum.
<laughs>
Eşim biliyorum kapanmamı istiyor ama hani bana asla sözlü bir şekilde bir talepte bulunmuyor baskı yapmamak için. Baskıda hissetmeyeyim diye. O yüzden ben de onu umut vermemek için kendi annem de dahil buna yani. Annem de çok istediğini biliyorum. Ona da belli etmeden, kimseye belli etmeden eve sürekli sipariş veriyorum işte. Kargolarım geliyor, başörtüsü falan, eşime asla açma gibi uyarılarda bulunup en sonunda şey yapmaya başladım. Yani o kargoları açıyorum. Eşimin evde olmadığı zaman da dışarı çıkıyorum kapalı bir şekilde. Ve şeyi test ediyorum aslında. Yani 2014'ten 2024'e kadar o geçen sürede Seda değişmiş mi ya da kapandığım için bir farklılık hissedecek miyim? Çünkü o zaman ben zorlanıyordum yani. O zamanın kapalılık, güzellik algısı da vardı bence. Ben buna da yenildim bence.
Evet.
Çünkü saçımı kestirmek aklıma gelmemişti. Yani ne olacak? Sonuçta evdeyim. Dışarıdayken hani açık gezmeyeceğim için evdeyken kestirebilirdim saçımı. Belki o zaman onu düşünseydim, o güzellik algısına, o topuzlara yenilmeseydim, o jilet gibi işte eşarplara yenilmeseydim gerçekten çok zordu, yapamıyordum.
Hı hı. Çok yaygındı o zaman, evet.
Çok yaygındı. Yani o kadar zorlanıyordum ki onlara yenilmeseydim belki şu an ben 11. yılımı falan kutluyor olacaktım.
Hı hı.
Yani hani kapalı olarak.
Hı hı.
O zaman onlara yenildiğim için içimde ister istemez bir korku vardı ve gizli çıktım eşimden dışarıya. Yani artık ben bir farklılık hissetmediğimde, insanların bana garip garip bakmadığını ve bunu yapabileceğime inandığımda ki ikinci çıkışımda buna ikna olmuştum zaten. Yani öyle haftalarca sürmedi bu.
Geldim. Sonra işte eşimin karşısına çıktım. Tabii o çok mutlu oldu. Ve böyle bir karar aldım en sonunda. Çok şükür.
Tamam, çok güzel. Kapanmaya karar verdin. Eşine de haber verdin. Şimdi işe gitme gibi bir challenge ortaya çıktı. <laughs> Onu nasıl aştın? Nasıl hissettin?
Ya sanırım zaten benim korkum işe gitmekti. Yani en büyük korkum. Yani kendime o zaman itiraf edemiyordum. Ama biraz içten içe ondan korkuyormuşum. Çünkü dediğim gibi hani benim iş yerimde ben daha önce hiç tesettürlü biri görmedim. Mavi yaka çalışan dışında. Bunlar birazcık ister istemez etkiliyor sizi.
Namaz kılmak bile aslında biraz zor bir şeydi.
Kesinlikle ben namaz kılmak için depoya gidiyorum. Yani şöyle söyleyeyim, bizim depo biraz fazla büyük. Yani bir 10 dakika kadar bir yürüme mesafesinde bir namaz mescide gidip geliyordum. Yani benim bulunduğum ofiste namaz yeri yoktu. Ben biraz kendimi açıktan belli edince sağ olsun işte hizmetli abiler falan şurada kılabilirsin, burada kılabilirsin diye bana yer ayırmaya çalışıyorlardı. Yani böyle bir yerdeyken ister istemez insan birazcık endişe duyuyor. Bir de yani sonuçta hepimiz okurken kariyerimizin mükemmel olmasını hedefliyoruz ve yükselmeyi düşünüyoruz ya. Biraz da onu düşünüyorsunuz. Bu beni etkileyecek mi gibi.
Tabii.
Burada işe gitmeden önce tabii ki bunlar beni yiyip bitiriyor, içim içimi yiyor, gece uykular yok. Çünkü ben hibrit çalışıyordum. İşte 3 gün gidiyorum, 2 gün gitmiyorum. Gitmediğim günlerde bu kararı almıştım ve işe gitme günü geldi. Gece uyuyamıyorum yani asla bir uyku gibi bir şey söz konusu. Eşim artık hani benim bu halime o kadar üzüldü ki benimle o kadar sevinen, işte bana o şeyleri hazırlayan insan en sonunda bana şunu demek zorunda kaldı. Çaresizce bunu söyledi yani. İstersen zaten işten ayrılmayı planlıyorsun. İşten ayrıldıktan sonra tesettüre gir. Yani hani öyle git dışarıya. Ya bana tokat mı attı? Bir şey oldu yani. Hani çok zor geldi açıkçası.
Ben iyi bir şey söylemiştim ama.
<laughs> Evet. Hani o kadar iyi niyetli söyledi ki zaten o asla onu kötü söylediğini demiyorum. Yani o kadar nefsime ağır geldi ki o an. Yani patrondan mı ya da insanlardan korkup yine işte insanlardan çekindiğim için, insanlar ne diyecek diye çekindiğim için Allah'ın hatırını mı hiçe sayacaktım? Yine mi bunu yapacaktıma gelmiştim. Ve ya tam da bu Filistin'in işte böyle damarlarımda hissettiğim zamanları, yani böyle hani hala öyle hissediyorum ama yani başörtümün, işte tesettürümün en büyük adımlarından biri Filistin'ken ve orada insanlar bir cihattayken benim de dediğim şey bu olmuştu yani. Bu benim cihadım olacak. Ne olursa olsun yenilmeyeceğim ve hani nefsime de yenilmeyeceğim, kimseye yenilmeyeceğim ve gideceğim. Evet zordu. Sabahtan oradan adımımı atıp çıkmak zordu ama çok şükür kendi cihadımı bence kazandım. Allah nasip ederse inşallah.
Allah kabul etsin.
İnşallah yani. Bilmiyoruz tabii kazanıp kazanamadığımızı ama en azından bu benim cihadımdı. Ben de bunu gerçekleştirdim bence.
Çok şükür Allah kabul etsin.
Amin inşallah.
Sonra zaten işten ayrıldın. Aslında işten ayrıldıktan sonra bir tık daha rahatladın. Peki işten ayrıldıktan sonra nasıl hissettin? Yani şu anda günümüze kadar herhalde yaklaşık bir 4-5 ay oldu. Şu anda ne düşünüyorsun? İşten ayrıldığın için kendini kötü hissediyor musun?
Aslında işten ayrıldığımdan beri 5 ay oluyor. İşten ayrılmamın nedenlerinden birisi evet artık kendimi rahat hissetmiyor olmamdı.
Ya kurumsal hayatta bence bir problem var. Sosyal hayatınızda kendinizi biraz daha koruyabiliyorsunuz. Ama kurumsal hayatta, işte çalışma hayatında bu çok mümkün olmuyor. Sebebi şu, korumaktan kastım yani tabii ki edepsizce şeyler anlamında söylemiyorum ama en basitinden bir tokalaşmak ya da işte tebrik etmek babında sarılmaya çalışılmak.
Hı hı.
Yani bunlar normalde belki işte açık birinin çok rahatsız olmayacağı mevzularken artık hani dini hassasiyetiniz yükseldiğinde ya da yüksekken tesettürsüz bile olsanız bunlar rahatsız edici şeyler. Ben kurumsalda işte ve böyle hani dini hassasiyeti yüksek bir yerde çalışmadığım için bence günümüzdeki şu an plazaların çoğu böyle olduğunu düşünüyorum. Kişilerden bağımsız olarak söyleyeyim. Şeyle karşılaşabiliyordum işte. Yılbaşı partisine neden gitmiyorum işte. Yani açıkça söylemek gerekirse ya da neden yemekli ortamlarda bulunmuyorum. İşte erkeklerin çok olduğu bir restorana gidildiğinde ben bunu reddettiğimde garipseniyor. Burada şey zannediliyor hatta. İşte evlendi, kocası izin vermiyor. Hayır, benim dini hassasiyetlerim yüksek olduğu için bunu kabul etmiyorum. Yani biz kadınların bence biraz benim de rahatsız olduğum şeyler var. Yani işte evet, eşimin tabii ki gönlü yok böyle şeylerde ama kadınlar olarak biz bundan rahatsız olabileceğimiz düşünülmüyor. Bunun için illa ya çok dindar bu, işte yobaz gibi algılanıyor ya da işte nasıl diyeyim, eşi izin vermiyor.
Hı hı. Eşi izin vermiyor.
Zaten ben çıkarken bence şöyle bir algı da vardı. İşten çıkıyor, tesettüre de girdi. İşte bu çalışmayacak artık.
Çocuk da yapar.
Aynen. Artık çalışmayacak. İşte neydi onun adı? Eşi de izin vermiyor kesin. Ya böyle o kadar komik algılar var ki ben böyle düşündüklerine eminim. Tabii ki bana sözlü olarak söylemediler ama şöyle söylenmişti mesela bana. İşte çalışacaksın değil mi? Çalışmak istiyorum tabii ki ama bana uygun bir yerde çalışmak istiyorum. Beni içkili yemeklere davet etmeyen bir yerde çalışmak istiyorum. Ya da dini hassasiyetleri yüksek insanlarla çalışmak istiyorum. Bana sürekli tokalaşmak için elini uzatmayan insan. Ya şöyle yapmaktan artık omzumuz düştü. Yani hani çok komik gerçekten insanlar ya adab muaşeret kuralları gereğince bile öncelikle kadının el uzatması beklenirken öyle bir ortam yok. Herkes el uzatmaya kalkışıyor. Yani mesela en rahatsız olduğum şeyler bunlardı. İşten ayrılırken o yüzden çok bir rahatsızlık duyarak aslında bunlardan dolayı biraz da ayrılmak istemiştim. Dediğim gibi bir dahaki kurumsal iş yerimde bakalım nasıl olacak bilmiyorum ama çalışmak istiyorum. Özgüvenim yüksek ve çalışabileceğime eminim.
Buradan tüm iş arkadaşlarıma duyurulur.
Aynen, aynen.
Allah inşallah çok hayırlı bir ortam ve hayırlı bir iş nasip eder sana.
Amin inşallah. Hayırlısıyla olur inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz Seda. Çok güzel oldu. Allah razı olsun. Allah tesettürünü daim etsin inşallah.
Ben de. Amin. Teşekkür ederim. İnşallah hepimizin.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Sağ ol.